Hoş geldiniz ablacığım.
Merhabalar.
Şimdi bizim günlük yemeklerimiz değişiyor. Mesela bugün günün menüsünde etli taze yaz dolmamız vardı. Tavuk sotemiz var. Günlük rutin olan. Kabak oturtması, fırında tavuk, pirinç pilavı, bulgur pilavı, firik pilavı, karnıyarığımız var. Patatesli İzmir köftemiz var. Kürdan kebabımız var. Buna bohça kebabı da diyorlar. İçi kuşbaşılı fırın musakkamız var. Et köfteli fasulye var, bamya var. Eşkili ufak köftemiz var ablacığım yöresel olarak. Yoğurtlu patatesimiz var. Biz 10 kişilik 10 kişilik indiriyoruz. Çünkü dolaplarda muhafaza etmek zorundayız. Yuvarlamamız var ablam. Antep'in biliyorsunuz olmazsa olmazı. Süzme çorbamız var. Doğramamız var. Antep'in yöresel pirpiri maşı var. Şu anda 3 çeşit yemeğimiz daha yukarıda. Kilis kebabımız da eşkili ayvalı taraklımız diyecek. İçli köfte, bişi, mantı. Efendime söyleyeyim. Buzlukta her zaman insanlar zorda kaldığında yapılabilecek her şey var. Kebap çeşitlerimiz var. Beyran, kelle ve mumbarımız da var.
Eline emeğine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizin ayağınıza sağlık. Olur mu? Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.